Ve yarışta mıyız kanka?
Ay kardeş.
Ne yapacağız kanka?
Uykumdan sonra kaldırdın beni. Ulan.
Evet. Evet. Ne, ne yapacağız?
Bugün seninle birlikte gördüğümüz Formula iki buçuk arabalarıyla yarışacağız.
Evet arkadaşlar, formül araçlarımızı aldık.
Evet.
Yapıştır. Sen sen de mi kırmızı aldın kardeş?
Yapıştırayım kardeş. Evet.
Ama senin bu yaptığın karakter mağdurluğu ve edebiyatıdır.
Artık şunu artık ya, yani anla artık, ben çirkef bir oyuncuyum.
Sen çirkef mi? O, tamam. Unutma bunu, tamam mı?
<laughs> Konuşamam.
Sana bana deme yani sen çirkeflik yapıyorsun diye.
Konuşamadım. Ben asla demem. Ben senin gibi ağlayan birisi değilim kardeş.
Hadi bakayım kardeş.
O ne lan?
O zaman sen bekle orada o zaman.
Ne ara yanımdan geçtin geldin? Ya bu silahlar niye hala açılmadı?
Kardeş. Evet, silahlar var değil mi oyunda?
Evet ama açılmadı hala.
İnşallah açılmaz da. <laughs>
İnşallah açılır da bir lastiğini bir patlatırım.
Ama abi sen bittin ya.
<laughs>
Vallahi sen sen hainlik yaptın. Sen hile yapıyorsun. Bu bir hile kullanıyorsun ama çözemedim ben hangi hileyi kullandığını.
Kanki ne yapıyorum ya? Google'a giriyorsun, G T A beş hile indir yazıyorsun, indiriyorsun. Tövbe tövbe.
Ya hile yaptı arkadaşlar, hile yaptı. Görmüş olduğunuz gibi.
Lan kardeş ağlayacaksan oynamayak.
Ama sen ne oldu lan? <laughs> Arabanın önü koptu.
Yaptım işte. Ön kapısını düştü onu. <laughs>
Sen mikrofonunu bir ayarla, sesin patlıyor senin bak çat çut diye.
Ha, özür dilerim, özür dilerim. Fan açık ya kanki.
Ne? Ha?
Ondan dolayı.
Hayır hayır, sesin çok yüksek geliyor.
Yo işte tamam, arkadaki sesi duymamak için benim sesimi arttırmış. Ayarladım.
Aman be.
Hoşça kal.
Hoşça kal, bay bay. Niye silah açılmadı oyunda kardeş?
Açılmıyor işte. İnşallah da açılmaz. Amin.
İnşallah açılmaz diyorsun yani.
Sen de aynı diyordun. Ben de sen ne olacak?
<laughs>
Allah Allah. Önce kendi duayı etti. Amin dedi. Sonra bize kendine gelince.
Ama sen benim arabamı parçalamışsın birader.
Ya ufacık ön tarafına biraz dokanmış olabilirim.
Wallride var burada.
Evet. Ve tekte geçiliyor.
Hiç haberimiz yok. Güzel. Hayır.
Oo, F P S'ten ne güzel duruyor araba.
Allah Allah. Bir dakika, şu düz bir yola çıkarsam checkpoint alıp inşallah ben de bakacağım.
He.
Bakayım bir.
Ana ne kadar tatlı. Kornası da yok.
Oy, çok iyiymiş lan.
He. Oyuncak araba gibi duruyor.
Mük mük. Evet. Yalnız öndeki e, bekle, öndeki çubuk çok şey gözüküyor ya.
Bekleyeyim mi seni? Aa. Çıbık mı?
Çubuk var ya öndeki.
Bende çıbık mı bık yok. Ben seni bekledim. Sen nasıl bir karakter mağdursun?
Hani nasıl yani? Neredesin oğlum sen?
Bildiğin arkamda bekliyordum. Sen beni geçtin ha.
Ana sen sen nerede bekliyordun beni oğlum? Yokuş burası.
Kardeş sen naneyi yedin. Sen naneyi yedin.
Kardeş iyi de yokuşta bekleyecek yer mi var Allah'ını seversen?
Sen naneyi yedin. Daha da laf maf dinlemem.
Nanenin yanına kanka limon.
Seni cacık yaptım. Ben yoğurdum.
Limon.
Sen de cacıktın.
Nane. Bak bak kanka, nane, limon, esmer şeker. Tamam mı? Karıştırıyorsun. Ne oluyor?
Ee?
Bu cool lime var ya, cool lime. Starbucks'ta satılıyor.
Fırlayayım ne be?
Limonatalı böyle bir şey var. Limonataya benziyor.
Ne?
Ona ya yapma be.
Bilmiyorum ki, ben fakirim. Hiç Starbucks'a gitmedim ki.
Ciddi misin aga be?
Götürmedin ki. Hiç hep Ferrari ile kendin geziyorsun. Bizi hiç Camaro ile gezdirmedin ki.
Kanka sen nasıl ya? Starbucks'tan dışarı çıkmıyor diyorlar senin için.
Ben dışarı çıkabiliyor mu parasızlıkta? Bir onu sor.
Aa. Kanka ekonomik kriz seni de mi vurdu?
O ekonomik kriz var ya benim içimden geçti.
Evet ya. Gençler dışarıya çıkamıyor arkadaşlar.
Eskiden biz gaz yapıyorduk. <laughs>
Vallahi gaz yağı kuyruğu derken kuyruğu bulduk yani.
Aynen kardeşim öyle.
Evet. Bir like atın arkadaşlar. Şöyle güzel bir like atın ki e, Tolga kardeşimiz parası ne yapıyorsun <laughs> Tolga'cığım?
Şimdi evet. Yok sana.
<laughs> Hile yapacaktı gene. E, <laughs> Tolga kardeşimize para gelsin. Ne kadar çok like o kadar çok para demek.
Aynen öyle. Sen de bir aylık gelirini bana bağışlamaya ne dersin?
E, tamam kankacığım, bağışlayayım ben sana.
Kabul mü?
Kabul kankacığım. Ben ayda zaten evet ben zaten ayda yirmi lira kazanıyorum.
Gerçek sözümü.
O da senin olsun. Ne olacak? Senden kıymetli mi yani?
Aylık yirmi lira arkadaşlar, kendi açıkladı duyduğunuz yirmi bin lira kazanıyormuş.
yirmi lira, yirmi, yirmi bin lira. Kim bulmuş da biz kaybedelim oğlum? <gasps> Oğlum burası neresi? Ne oluyor? Allah cezanı vermesin. Ana aşağı düştüm ben yala.
Evet. Ve ben bitireyim mi yarışı?
Ay, neredesin sen? Yukarı ne ara çıktın sen?
Hayır.
Ne oldu? Niye hayır dedin?
Hayır. Hayır. Allah da kahretsin böyle işi. Son dakikada gördüm.
<laughs>
Hayır ya. Of. Oğlum.
Tamam, bir sonrakine o zaman kanka. Niye böyle oldu?
Niye böyle oldu? Bir yarış daha var, hemen ona geçelim.
E şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu saçma parkur niye böyle saçmaydı?
Heh. Ne bileyim, anlamadım.
Hemen arkaya koymuşlar.
Ro
Yukarıya boşuna mı çıktık yani?
Evet, ilk başta bu yukarı.
Evet, fotoğrafı çektik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Hileyle arkadaşlar gördüğünüz gibi geçti gitti yani.
Ya yani olay budur, mütevellit. Olay bundan mütevellit.
Bas enter bas hemen, enter bas, enter bas, enter bas.
Hemen bastım. Hemen bastım. Hemen bastım. Evet. Niye geçmedi?
Hadi. Bas enter bas.
Haydi. Haydi.
Enter bas.
Bastım kanka.
Düzgün basmamışsındır, bir daha bas.
Aa nasıl yani? Abi enter basıp Allah Allah. Niye o? Ha bir de mouse'la tıklamak mı lazım buna?
<clears throat> Hadi. Yo.
Enteresan şeyler oluyor. Neyse tamam, ver kanka kuskuyu.
Şimdi şuradan hemen G T A'mızı açalım. Offroad'umuzu seçtik. Hemen play dedik.
Evet. Ne e, offroad'u? Offroad'u. Tek araba mı var?
Aynen kardeşim.
Tamam kardeşim. O zaman continue derim.
Bin, bin papel bastım.
Hadi ben de bin papeli basayım.
Sen fakirsin oğlum, sen basma şimdi.
Hadi.
Bütün paranı almayayım senin.
Hadi kanka kanka kanka. Yarış başlıyor. Hazır ol. Tamam mı biraderim?
Hazırım kardeşim, hazırım, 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 ben hazırım.
Ne yapacağız?
Offroad yapacağız işte, ne yapacağız?
Offroad. Suda mı? Denizde mi?
Vallahi okyanus.
Okyanus üstü. Yalnız arabalar mükemmel.
Evet.
Arabalar dehşet. Bunlar elektrikli mi kanka?
Yok lan, normal gazla çalışıyor. Pata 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 cinsinde.
Pata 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 pata. Toprak yol. Hadi bakayım.
Aynen öyle, severiz.
En sevdiğim. Ee, buradan nereye?
Nereye gidiyorsun oğlum sen?
Nereye gidiyorsun lan?
Ama sen yani sen harbi karakter mağduru bir arkadaşımsın ya. Neyse.
Headshot attım arkadaşlar, gördünüz.
Allah'tan checkpoint aldım.
Ortadan gelsene.
Ay duvara <laughs> çarptım.
<laughs>
Oha buradan aşağı düşmezsin ya.
Aşağı düştüm.
Abi yok böyle bir şey ya. Sen harbi niye böyle yapıyorsun ya?
Şabalak. Ne yaptım ben ya?
Ya yola bomba mı attın sen?
Yo gel hadi bak seni bekliyorum bak.
Ya çakallık yapıyorsun sen ya.
O kadar iyi kalpli bir çocuğum ki bak seni yolda bekliyorum.
Yani yola bombayı döşemişsin çünkü.
Yok be, saçma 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 konuşma.
Bir dakika sen niye patlamadın?
G'ye basman gerekiyordu.
Ne?
Arabamı yeniledim ben.
Neye basmak lazım?
G G Giresun'un G'si.
E başkan bastık biz. Niye patlamadı? Ha patlıyormuş. <laughs> Tamam. Gel kardeşim. Gel hadi gel.
Bekle geleyim.
Bekleyelim.
Bu ne oğlum, araba kaldı burada.
Çıkar çıkar kanka. Zorla biraz hadi.
He? Hadi devam et, hadi hadi. Hadi boş boş hareketlerle uğraşma hadi. Ya Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ama sen öldürdün beni.
Tamam sen de beni öldürdün işte. Yavaş.
Tamam yavaş mı gideceğiz buradan?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi. Ama kanka senin yüzünden ben de öldüm ya. <laughs> Oy burası tehlikeli oğlum. Abi. Ama bak senin yaptığın harbi <laughs> karakter mağdurluğu. Yapma yapma.
Ne?
Tamam. Dur bir geçelim mi?
Özür dile. Abicim özür dilerim de.
Abicim mi? Tamam abicim. O zaman al abicim sen. Ay çıkar. <laughs>
Ya. Özür dileyeceğim mi?
Hayır dilemeyeceğim abi. Savaşsa savaş ülen.
Dişe diş, kana kan.
Hakan.
Hadi gel bekliyorum.
Tamam hadi vurma da geçelim. Dur dur.
<laughs>
Ya vurma diyor sana ya.
Ne yaptın? <laughs> Yeni gördüm ben arabayı burada.
Ne arabası?
Benim arabayı.
Tamam vurmak yok. Hadi geçelim.
Abo. Kardeş. O kadar zorlu bir yer var ki burada.
Biz daha önce sanki burayı oynamıştık diye hatırlıyorum ama. Ha?
Evet. Galiba.
Tamam kanka vurmak yok. Ateş etmek yok.
Sanki vurma artık. Burası zor zaten.
Ya.
Evet.
Oğlum senin araba nasıl düştü kendi kendine aşağıya be? Ana!
Değil mi?
Allah Allah be! Aşağı düştüm ben de ya.
Ya öf.
Bazen şöyle tepkiler veriyor ya, ben bazen sinirime gidiyor. Bir anda duruyor.
Ne tepkisi?
Kanki bak bir anda şöyle aaa korkuyorum oğlum.
<laughs> Ama korkuyorum birader, ne yapayım?
Ben şu arabamı aşağı fırlatayım.
S- yapma yapma dur. Sıkma. Dur da ben bir yürüyeyim.
Kendi arabamı fırlatıyor.
Hadi hızlıca geçelim de gel. Yürü yürü.
Özür dile.
Özür dilerim abicim, gel canım abim benim. Gel. Şş.
Yalaka.
Oğlum burada nasıl geçeceğiz ya? Sen aldın mı checkpoint? Ay yanlış tuşa bastım.
Tabii.
Oğlum dur. Yapma yapma dur, checkpoint alalım. Sıkmak yok.
Ben gidiyorum oğlum, ne sıkı... Ya ne saçmalıyorsun?
Sen burada nasıl geçtin arabayla?
Arabayla geçmedim.
Ya? Yürüdün ha, pardon.
Yürüyerek geçtim. Araba orada duruyor, görmüyor musun?
Oğlum burası çok zormuş ya. Biz burada nasıl geçeceğiz?
Geçemeyeceksin kardeş.
Neden kanka? Niye?
Sen de, sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım.
Niye sıkma kanka da geçelim, bir checkpoint alalım ya. Yapma yapma, sıkmıyorum ben sana. Kanka.
Bırak roketi elinden.
Sen de bırak kanka, yapma.
Ya.
<laughs> Çakal ya.
He?
Tamam sıkmak yok hadi, tamam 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 söz.
Tamam sıkmadım. Checkpoint'imi aldım, devam ederim ben yoluma.
Bekle ben de checkpoint alayım.
Alamadın değil mi sen checkpoint'i?
Ay Allah cezanı vermesin. Ben senin yüzünden checkpoint almayı unutmuşum. Tamam dur.
Oho.
Dur sıkma sıkma.
Ya orada bile değilim. Ne boyum, neyin boşunu yapıyorsun?
Ama korkutuyorsun beni.
Kardeş sen geçmeyeceksin mi buradan?
Bekle bir ya. <laughs> Çakal öldürecek beni. Tamam tamam sıkma sıkma dur, checkpoint alayım. Bekle de checkpoint alayım kanka, öldüm yapma ya.
Hayır, madem ağlayacaksın niye millete yapıyorsun? Madem kendine yapılmayı istemediğin bir şeyi niye millete yapıyorsun?
Senin araba nerede bu arada? Checkpoint aldın mı?
Ben gidiyorum.
Ay Allah kahretsin. Burada arabayla mı geçmek lazımmış ya?
E sen şimdi nane yemedin mi?
Niye abi, ne yaptım ben sana? Niye böyle şimdi bizi şey yapıyorsun ya?
Abi la, bak yan tarafta, yan tarafımda otuz sekiz tane kurşun deliği var.
Tamam yanlışlıkla olmuş olabilir. Ama burayı...
Ben onu yanlışlığını kabul etmiyorum.
Yapma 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 yapma, geçemem dur ölürüm. Bekle şuraya geçelim bari. Allah cezanı versin senin.
Ölürüm.
Allah senin cızırtını versin.
Ben ne yaptım?
Niye ateş ediyorsun oğlum? Lastiğimi patlattın ya.
Yok oğlum, öyle bir şey yok.
Sıkma. Yürüyerek geçiliyor mu burası? Dur. Sen niye atladın o maça?
Geçersin, aşağı düştüm. Aa, sırtım yapıştı koltuğa.
Oğlum. Oğlum çok sıcak bu ne ya? Üf. Kanka dur checkpoint'i alalım. Aa burada burası motosiklet parkuruymuş bence ya. Yapma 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 yapma. Dur checkpoint'i alayım bari dur.
Ne oldu?
Öl A, kanka öl.
Ama kanka niye böyle yaptın?
Nasıl aşağı düştün?
Niye sıktın birader? Ben sana dedim ki sıkma değil mi? Bir dur da checkpoint alalım ya.
Balık avına çıktıydım. Tamam hadi gel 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 gel.
Bırak. Dur bekle bir geçeyim orayı dur. Zaman kaybediyoruz şu anda.
Tamam hadi gel hadi.
Kaç dakika oldu? on iki dakika.
on iki dakika.
Abi bir şurayı.
Bitireyim mi yarışı?
Hayır bekle. Ben, ben bir geleyim o tarafa doğru da.
Tamam bekliyorum. Bang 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 bang.
Burası Kreuzberg neydi?
Cruise back, cruise back.
Kreuzberg Küçük Ankara mıydı? <laughs> Küçük İstanbul mu diyorlardı?
Ne alaka lan? Arkadaşlar şimdi adam dövmeye gidiyoruz. sekiz kişiyle elimize golf sopasını çektik. Böyle kafasına kafasına bam.
Öyle mi diyor? Dur dur yapma. Dur checkpoint almam lazım. Gel. Haydi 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 haydi. Haydi Fidayda da hadi.
Hadi al arabamı da gel.
Senin arabanı aldım kanka. Geçebildin mi oradan?
Ben geçerim oğlum.
Hadi canım. Aman burası çok kazık be. Ben buraya geçemem. Ben hatırladım sanki.
Abi senin arabanı aldım.
Ben sanki daha önce bu oyunu oynadım diye hatırlıyorum ama sen oynadın mı?
Galiba. Bryce Kreuzberg gözümde.
Hangi tuşla düzeltiyorduk?
C T R L.
Peki arabanı...
Düzelteyim mi seni?
Bir dakika hayır bekle. Zor geçtim zaten.
Kapıyı kırdı ya.
Kapıyı kırıp...
Koş koş şuraya gel.
Oğlum dur geri... Ya abi niye böyle bu araba niye bu... Ya öf.
A- araban takla attı. Dur arabanı kaldırayım oradan.
Abi benim karakter niye öyle geri geri gitmedi ya? Kont Kontrol tuşu mu?
Araban geri geliyor.
Kontrol değil sanki. Shift ya. Yapma.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oh tamam kral.
Ben düzelttim seni bu arada orada.
Evet evet kralsın. Dur yapma. Sıkma sıkma bir geçeyim şurayı. Aman. Abi dur. Ee, hadi çık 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 çık. Dur kanka. Tamam.
Yavaş frenli gel. Yavaş yavaş.
Kanka şu checkpoint'i alayım. Oh be. Hadi gidelim yürü. Buradan nasıl gideceğiz?
Önden büyükler, önden büyükler.
Ama sen çakallık yapıyorsun ya. O ne lan?
Ben sıkmadım. Niye arkadan gidiyor?
Nasıl patladı o?
O patlayan şeyler öyle.
Yapma yapma yapma. Yapma kanka yapma yapma.
Senin arabana vurdum diye patladım. Böyle bir şey olabilir mi?
Niye öyle oldu? Ama bu oyun kendisi mi patlatıyor bunları?
Evet.
Gitmiyor oğlum buradan.
Beni bekle.
Gel hadi gel. Zaten patlayan şeyler var burada. Ha patlamıyormuş. Eyvah bittik biz. Burası çok zor. Abi en ufak hata, en ufak hata kaybettirir. Allah cezanı versin senin araba. <clears throat>
Aa. Bu ne oğlum?
Gitmiyor ya değil mi?
Gitmiyor. Neyse ben geçerim ama.
Hadi bas gaza. Gaza bas gaza.
Ben frenle çıkıyorum ya sanki.
Aman tam sona kadar geldim düştüm ya. Nasıl çıktın lan?
Ha, şabala.
Nasıl çıktın?
Gaza basarak.
Basacak basacak mı yaptın?
Kanki bir tık yavaş yavaş yaptık. Ben devam ediyorum artık ya yarışa.
Tamam et et hadi et.
Bekleyemeyeceğim seni.
Yürüsek geçebilir miyiz sence burayı?
Yürüsen geçebilemezsin, ölürsün direkt.
Niye?
Öyle canım istiyor. Geçemezsin.
Ya bırak Allah'ını seversen. Sen hile yapmaktan vazgeçmediğin sürece biz bu oyunu geçemeyiz.
Abi şuradan deli... Sen kaşındın, ben sana bir roket atayım.
Yapma dur bir geçeyim. Geçiyorum zaten. Bak sen niye böyle yapıyorsun ya?
Sen, sen kafana bir roket hak ettin.
Niye böyle yapıyorsun birader?
Sen kafana bir roket hak ettin.
Atma bekle. Şurayı bir deneyelim bir daha. Oğlum benim burayı geçmem lazım. Çok güzel parkurmuş. Biz daha önce bunu oynadık mı? Ha?
Oynadık.
Ama ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Aa çıktım galiba. Allah billahi çıktım. <gasps> Oo! Oo! Sonunda düştüm lan.
<laughs>
Ya.
Bak bak sana şey atıyorum.
Atma bir dakika dur daha bir geçemiyorum senin yüzünden ya.
Havaya fişek atıyorum.
Zaten senin yüzünden geçemiyorum ya. Sen dikkatimi dağıtıyorsun kardeş. Yapma yapma.
Roket, roket ne güzel geldi geçti yanından.
Atma. Bak atma dediksek atma.
Atmıyorum ya.
Bak adamım düştü senin yüzünden aşağıya ya.
He, benim yüzümden kesin.
Bir dakika dur yürümeyi deneyeceğim. Belki çıkar.
Tamam ben yarışı bitireyim.
Bitiyor mu yarış? Bitirme bitirme bekle ya. Ay.
Kanki yirmi dakika oldu.
Dur. Oğlum bu karakter niye durdu? Çıkmıyor.
Vay şamilirim.
Birader shift tab yapınca niye şey çıkıyor ya? Ana.
Shift tab ne oğlum?
Allah cezanı çıkmıyormuş oğlum bu. Bitir sen yarışı. Neyse ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz. Sen bitir yarışı.
Tamam sen hadi git ya.
Hadi görüşürüz. Ben bitiremedim. Hadi bakayım. Bay bay.
Allah Allah. Hadi bay bay. Şimdi ben şuradan bir çıkayım hocam.